Niğde'de direksiyon başında kalp krizi geçirmesi sonucu trafik kazasında hayatını kaybeden avukat Emre Alakuş için adliye önünde tören düzenlendi. Törene Cumhuriyet Başsavcısı Ufuk Mustafa Süren, Baro Başkanı Emin Alper Öztürk, adliye personeli, mesai arkadaşları, vatandaşlar ve yakınları katıldı. Alakuş, Niğde Baro bünyesinde yaklaşık 13 yıldır avukatlık yapıyordu. Meydana gelen kazada hayatını kaybeden Alakuş, kılınan cenaze namazının ardından son yolculuğuna uğurlandı.
Kardeşimiz Avukat Emre Alakuş'u kaybetmenin derin üzüntüsünü yaşıyoruz. Avukat Emre Alakuş 22 Kasım 1987 yılında Niğde'de dünyaya gelmiştir. İlk orta lise öğrenimini Niğde'de tamamladıktan sonra Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesini kazanmış. Ankara Hukuk Fakültesi Üniversitesi 28 Temmuz 2009 tarihinde mezun olmuştur. Niğde Barosu'nda stajını tamamlayarak 28 Şubat 2011 tarihinde avukatlık yeminini ederek serbest avukatlığa başlamıştır. Yaklaşık 13 senedir mesleğini ifa etmektedir. Merhuma Allah'tan rahmet, ailesi ve camiamıza başsağlığı diliyoruz.
Genç bir meslektaşımı kaybetmenin derin üzüntüsünü yaşıyorum. Camia olarak bütün meslektaşlarımız da bu üzüntüyü maalesef yaşıyorlar. Kelimeler boğazımızda düğümleniyor. Allah ailesine ve camiamıza, tüm meslektaşlarımıza sabır versin. Mekanı cennet olsun, Allah rahmet eylesin diyorum.
Bilhassa Allah rızası için tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.
Yengem alın oradan be.